Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. on altı Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi, haftanın ilk gününde yaz Kur'an kursu öğrencilerimiz caminin içerisinde mendil kapmaca oyununa devam ediyorlar. Çok çekişmeli oluyor. Çocuklar da memnun bu oyundan. Bizler de caminin içerisinde uygun bir oyun olduğu için müsaade ediyoruz. Bu şekilde çocukları camiye konsantre ediyoruz.
Tamam, şimdi
Elhamdülillah. İbrahim Hocam ilgileniyor. Allah razı olsun.
hep beraber dışarı çıkıyoruz. Poğaça, poğaça. Meyve suyu, poğaça hep beraber dışarı. Tamam, birazdan. Tamam. Hadi dışarı çıkıyoruz. Simit poğaça ikramı hadi. Gel.